Bugün İzmirli değerli dostlarımız için, depremzede arkadaşlarımız için alışveriş yapacağız. Herkese örnek olmasını diliyorum. Başlayalım. Bugün İzmirli depremzede dostlarımız için şöyle ufak bir kutu hazırladık. Buna alışveriş yapacağız. Şimdi öncelikle iki tane bisküvi alıyorum. Kutuya atıyorum. Şöyle. Şimdi orada çalışan kişilerin sıcak bir şeyler içmeye ihtiyaçları oluyor. Şöyle 5 tane bardak aldım. Meyve suyu ihtiyaçları oluyor. Bir şeyler içmek istiyorlar. 2 tane şöyle meyve suyu aldım. Devam ediyorum. Şöyle 2 tane su alıyorum. Şimdi bayan arkadaşlarımızın ihtiyaçları oluyor. Bu çok önemliymiş arkadaşlar. Bundan alıyorum. 2 tane. Gördüğünüz gibi kutumuz doldu. Şimdi ödemesini yapacağım. Ve yarın da İzmir Bornova'da Kızılay'ın merkezine bu eksikler gidecek. Ve ne kadar tuttuğunu hep beraber göreceğiz.
3.95. 13 lira 45 kuruş.
13 lira 45 kuruş. Hemen ödüyorum.
İyi akşamlar.
Buyur kardeşim. Gördüğünüz gibi büyük bir umut 13 lira 45 kuruşta başladı. Devam ediyor. Kutuya yerleştiriyorum.
Buradan da yardımcı olursun.
Kutumuz hazır. Duman ve ateş birbirlerine kardeş. Onlar hiç ayrılamaz ikili. Biz de topraklarımıza ve vatanımıza kesinlikle dumanla ateş gibi sahip çıkmalıyız. Onu her zaman temiz tutmalıyız. Bu yüzden gittiğimiz yerlerde temizliğe ve buradaki doğada atılmış çöplere çok önem veriyoruz. Burada sizin ve hepimizin yapacağı işbirliği çok önemli. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Selam dostlar. Bugün gezimizi yaptık. Yorulduk. Şimdi yemek yiyeceğiz. Bugün size çok değişik doğada yapılabilecek en güzel yemeklerden bir tanesi kokoreçi yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle tavamızı koydum. Kokoreçlerimiz var şu şekilde. Önceden kesilmiş şekilde. Tabii biz biraz çekim ekibi olarak kalabalığız. 2 paket aldık biz. Siz tabii isteğinize göre yapabilirsiniz. Kokoreçlerimiz olmaya başladı. Sesler geliyordur. Kokusu da çok güzel zaten. Mini kokoreç. Bunun tam pişmeye yakın. Şöyle biberlerimi ekliyorum. Kapya biber. Bir karıştırıyorum kapya biberimle. Bu kapya biberi de İstanbul'da bir meşhur kokoreççi var. Her yerde kullanmıyorlar. Onlardan görmüştüm. Mükemmel lezzet veriyor.
Şimdi yavaş yavaş kırmızı biberlerimiz kokoreçle birbirlerine sarılıyorlar. Şimdi yeşil biberlerimi atacağım. Yeşil biberlerimi attım. Karıştırıyorum. Biberlerim de olmaya başladı. Güzel. Şimdi İzmir'den özel getirttirdiğim top kekiklerim var. Şöyle çok güzel. Bu şekilde top şeklinde geliyor. Bunu böyle avucunuzla bu şekilde yediriyorsunuz. Yemeğe zerk oluyor. Kekikler de geldiği için kokular kokmaya başladı şu anda. Adı üstünde zaten kokoreç yapıyoruz. Mükemmel bir görüntü var burada. Domateslerimi ekliyorum. Şu anda o hani kuyruk beklediğimiz yemek için kokoreçin kokusu oluştu. Mükemmel bir koku var şu anda. Domatesimiz kokoreçle bütünleşiyor şu anda. Şimdi olmazsa olmaz kimyonumuzu atıyoruz. Kimyon kokuları da benim üstüme geliyor böyle buram buram. Tuzumuzu atıyoruz. Sevenler, isteyenler hafif, ben köri seviyorum. Köri getirdim. Köri de atıyorum böyle. O da güzel baharatlardan. Hafif acı biber atıyorum.
Şu anda malzemelerimiz tamamlandı. Karıştırıyorum. Güzel. Kokoreçimiz pişti. Şöyle göstereyim. Bütün malzemeler birbiriyle kucaklaştı şu anda. Bizi yiyin diye bağırıyorlar. Şöyle ekmeğimizi üzerine bastırıyorum şöyle. Hem biraz suyunu alsın. Sonra ekmeğimi şöyle açıyorum. Bayağı yağını aldı. Çok değil. Şöyle bir kaşık. İkinci kaşığı koyuyorum. Çünkü çekim ekibimiz de var. Onlar da yiyecek. Sizler için bir tadına bakıyorum. Çok güzel. Afiyet olsun. Evet değerli dostlar. Şu anda vaktimizin sonuna geldik. Akşam oldu. Biraz hava ısırmaya başladı. Biz de bir ateş yakalım dedik. Gerçekten çok güzel bir ambiyans yaşattı bize. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sağlıklı kalın. Bay bay.